Şu kadar dudak kalemim olmasına rağmen favori olan dudak kalemim artık üretilmiyor ve ben buna çok içerlemiş durumdaydım. Dım diyorum çünkü aynısını buldum. Şimdi o dudak kaleminden bir tane daha var bende ve görüyorsunuz anası ağlamış durumda ve aynısını buldum. Önce şu dudak kalemini göstereceğim. Sonra muadilini göstereceğim. Yani neredeyse aynılar. Şimdi burada okeyler fakat burada nasıl olacak onu deneyelim. Şimdi bir tarafa Flormar yüz beş numarayı süreceğim. Bu tarafa da bence aynısı olan ürünü deneyeceğim. Bence burada olduğu gibi dudakta da aynılar. Şu keskin atı almak için fırçayla biraz dağıtacağım. Muson yüz iki numara asla yerinden oynamadı. Çok kalıcı. Flormar yüz beş numara ise birazcık dağıldı. Bence bulduk arkadaşlar.